Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. O- Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı beş dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar.
Benim sen benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum denedim olmadı bahanem, baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtuğum aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem, yarram adam oldunuz vayle. Sarmıyor kaltaklar, bizim olayımız avlanmak. Sizi ettirir illallah, gelir hakkınızı veririm vallah. Konuşursunuz arkamdan ye, iki kez buna katlanmam. Seni yapabilirim siftah ye, elimizi öp dalgana bak.
Olursun anca sıçtım bok. Açtık engelleri kıskıvrak. Size nazardan bir kez sustum yok. Delikanlılar kaldı dımdızlak. Acardan daha kuzgun ben, çok güzeldir halkın kızgınken. Ama kaybeder hırsından, reziller hazin hüznünden. Size çoktan küstüm lan, hani dosttan friendiz. Bizi niye araman dersin, çünkü ararlar beni yersiz. Beni sev diye yalvarmadım fakat bir iki neden verdim. Yüzüme güler herkes, arkamdan söver de nedensiz. Oluruz yavşak, hırsız, zındık, pislik, dinsiz, densiz. Kendini sanıyorsun franchise, sen kim köpeksiz seni yer miyiz? Alın randevu termin, gizlen görüşmek için gelmeyin. İlla ister engelliyim, telefonlarımdan silmez miyim? Yapamam flexin, olamam narsist, nispet olamaz gaye. Ama bir şarkılarındaki markaların bile kaynağı saye. Bana ezelim değil duayen, gurbet el bile yurdumda. Şehrimiz tek bu alemde, şehrimiz tek bu alemde.
Benim yanık kafam deli, düşüncelerdeyim deli deli. Sözümdeyim, dönersem hiç düşünmeden çekip vurun beni. Ey, sözlerin yarısı cover, ey. Rapçiler yapıyor cover, ey. Benimse tek işim bowling, hatırla paraların izi kalır, ey. Demiştim en iyi versiyonumda olunca atarım bir büyük adım. Ve şimdi istesem de küçülmez adım. Bate yakarım parayı, külü kalır. Klasik sokaklarım, benim hep körlük küpe. Küskün sokakların, meşgul çocukları. Sekiz kat apartmanın, bu henüz zemin tadı. Güllünü kopartamazsınız beton ormanların.
Yazık etmişler, kalbini kırıp ele vermişler. Kendine saygın yok zaten, onlar seni dandik biri etmişler. Yazık inan vallahi yazık, boş yere yorma da kendini kasıp. Çok aradım çok denedim bıra gördüm tek şey sadece ayıp. Tamam oğlum değişmem dedim, aklın yolu kayıp endişem bu değil. Bilir misin ayarsızım bazen hancı bazen vedacıyım. Blok beton ormanınızda belki de en geç gaddar avcıyım. Yanlışın yanında da durmaz sikerler oğlum bana öyle yancıyım.
Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene.
Sı- Sıcak şehir, kalbim buz gibi. Gelir geçer bütün aşıklar. Gördüm çok hayatı erken, o yüzden biriktirdim dostlar. Para gibi harcanırsınız, size göre değil sokaklar. Gülümserim yüz yüze gelsem, intikam almam hiçbir kadından. Gördüm düştüğüm en dibini, benden uzak tut ellerini. Kalkarım bıraktığın yerden, indir yüzündeki maskeni. Senden başkası sevmeyecek, uğruna kimseler ölmeyecek. Artık kendini kandırma, kimse sen diye gezmeyecek. Lütfen uzatma, tutmam elinden. Çok zarar verdim, düştün gözümden. Lütfen uzatma, düştün gözümden. Çok zarar verdim, düştün gözümden.
Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan.